Eroinden kurtulmanın bedelini hayat boyu ondan kaçmakla ödeyecek olan Derda, giyinip odasından çıktı ve Hope'un giriş katına inen merdivenine ayak bastı. Kıvrılan geniş basamaklardan indikçe insanlar gördü. Masallardaki balolara bütün davetlilerden sonra gelen gizemli güzel kızlar gibi hissetti kendini. Çünkü insanlar Derda'ya öyle bakıyordu. Hayranlıkla. Bunun yanında konuşmadığı diğer bağımlıların bakışlarında biraz kıskançlık, doktor ve terapistin gözlerinde ise biraz umutsuzluk vardı. Çünkü benzer kutlamalarla gönderdikleri sayısız bağımlının bir hafta geçmeden yalpalayarak döndüğüne defalarca tanıklık etmişlerdi. Ama umut her zamanki gibi ağır bastı ve avuçları birbirine çarptırdı. Yüzlerinde bir gülümsemeyle alkışladılar Derda'yı. Omzuna dokundu bazıları, diğerleri sarıldı. Tabii hiçbiri orada olmazdı. Eğer 1874 yılında C.R. Elder Wright adlı kimyager ağrı kesici bir ilacın peşinde koşarken morfine karıştırdığı çeşitli asitlerle eroini icat etmeseydi. Hatta o zaman Hope diye bir yerde olmazdı. Ama doğmuştu eroin. Dönüşü yoktu. Belki bir zaman makinesi. Belki de sadece o bir işe yarayabilirdi. O laboratuvara gidip Wright'ın ellerini durdurmak için. Üstelik bulması da zor değildi. Yıl 1874. Yer Londra. Tam olarak St. Mary Hastanesi. Derda'nın iki kez ölüp iki kez dirildiği bina. İkinci katında yılda 7000 eroin bağımlısının gelip ölümün döşeğine yattığı, üçüncü katında ise eroinin icat edilmiş olduğu bina. Elinde derisi çatlamış bir bavul, gözlerinde siyah gözlükleri ve üzerinde bembeyaz bir elbiseyle anne Derda'yı bahçede bekliyordu. Binanın kapısından çıktığını gördüğü anda gülümsedi ve vedalaşmak değil, buluşmak için el salladı. Derda 10 adım attı, anne ise bir. Karşı karşıya gelip durdular. Genç kız ceketinin cebinden siyah gözlüğünü çıkarıp taktı ve bahçe kapısındaki Hope tabelasının altından bir çift Blues Sisters geçti. Karşı kaldırımın 50 metre aşağısına park edilmiş olan gri Seat'ın içindeki iki MI5 memuru Derda ve annenin bir taksiye binip uzaklaşmasını izlediler. "Şimdi ne olacak?" dedi biri. "Bakacağız" dedi diğeri. Arka koltukta oturan sarışın bir genç başını uzatıp aralarına girdi. "Ya bizi şikayet ederse baba? Hani mahkemede de söylemiş. Ya bir daha denerse?" Şoför koltuğunda oturan adam gözlerini Hope'un tabelasından ayırmadan konuştu. "Merak etme, o konu kapandı."
Ne de olsa baktığı yerde umut yazıyordu. Belki de bu yüzden fazla iyimserdi. Zaten her şey bir umutla başlamamış mıydı? Derda'nın anlattıkları üzerine bir çocuk pornosu çetesini ortaya çıkarmak umuduyla gitmişti o eve. 52 erkekli ve tek kadınlı filmin çekilmiş olduğu Covent Garden'daki adrese gitmiş ve kameranın sahibi gözlüklüyü bulmuştu. Filmi izlemeye başladığı anda da kalbi bir kapıya sıkışmış gibi atmakta zorlanmıştı. Ne de olsa fazla mesailer yaparak Cambridge'deki eğitim masraflarını ödemeye çalıştığı oğlu 16 yaşındaki bir kızın üzerine yatmış olan 52 erkeğin ilkiydi. Her ne kadar bilmiyordu ki yaşının küçük olduğunu demişse de oğlunu affetmemiş, ancak hakkındaki herhangi bir hukuki işlem yapılmasına da göz yumamamıştı. O gün ortağıyla birlikte kamerayı ve bellek kartını parçalamış, sonra da Derda'nın konuya hakime açmasına engel olmuşlardı. Ancak engelleyemedikleri bir şey vardı. O da gözlüklünün 15 yaşındaki meraklı kardeşinin bir gün önce filmin bellek kartından çekip internet yoluyla arkadaşlarına dağıtmış olduğuydu. MI5 memurunun bundan haberi olmasa da birkaç yıl içinde öğrenecekti. Tam olarak oğlunun ve diğer 51 öğrencinin mezuniyetine bir hafta kala. Hepsinin de üniversiteden ayrılmasıyla sonuçlanan bir skandalla. Gözlüklünün kardeşinin Cambridge'e adım atmasıyla başlayan ve birinci sınıftaki arkadaşlarına filmi izlettirirken bir öğretim görevlisine yakalanmasıyla devam eden skandalla. Kadın öğretim görevlisinin radikal bir feminist olması sonucunda da derhal hak ettiği çarpıcılığa ulaşmış olan skandalla. Okul duvarlarının dışına taşmaması için olağanüstü çaba gösterilmiş bir skandal. Biz kovmayacağız, siz kendiniz ayrılacaksınız bu üniversiteden cümlesiyle mühürlenen bir skandal. O yıl ekonomi bölümünün normalin çok altında mezun vermesiyle sonuçlanan bir skandal. Ama şimdilik gri Seat'ın içinde üzerinde Hope yazan tabelaya bakarken her şey yolundaymış gibi görünüyordu. Ve herkes görünene aldanmaya hazırdı. Çünkü görünene aldanmak hayatı dayanılır kılmanın ilk şartıydı. Sonuçta MI5 Derda'nın hayatından yürüyerek değil, koşarak çıktı. Kaçarak.